Sevgili gönül dostları, bugün yine Hikaye Bahçesi isimli kitabında yer alan hikayeye devam ediyoruz. İsmi Dayımın Yemek Reklamları. Dayımın Yemek Reklamları. Annemlerin en büyüğü olan Bekir dayım oldukça sert yapılı bir mizaca sahipti. Onun gülümsediğine çok az şahit olurduk. Hele hele yanına yanaşmaya evlatları bile cesaret edemezdi. Ancak bu sert mizaca sahip olan dayımın ne zaman yemek sofrasına otursak yüz çizgileri giderek yumuşamaya başlar ve akla hayale gelmedik nüktelerle bizlere yemek yedirir. Bundan dolayı ben onun sofrasında yemek yemekten büyük bir keyif alırdım. Hiç unutmam, kış mevsiminin oldukça çetin geçtiği bir dönemde bizler dayımlara misafirliğe gitmiştik. Yengem hamaratlı elleriyle pırasa yemeği yapmıştı. Sofrada hemen hemen bütün çocuklar iştahla pırasayı midelerine indiriyorlardı. Ancak büyük ağabeyim Kenan yemekte oldukça isteksizdi. Bunu gören dayım, "Ne o Kenan, niçin yemeğini yemiyorsun?" dediğinde, "Bilmem dayı, iştahım yok herhalde" karşılık verince, "Bakın çocuklar, pırasa yer altında püsküllü dedi. Şayet yemezseniz pırasa dedeniz darılır sonra. Rüyanıza girer ve bütün gece sizi korkutur, uyutmaz." Kenan ağabeyim artık dayımdan korktuğundan mı, yoksa çocuk aklıyla gerçekten gece kabus göreceğinden midir bilemiyorum, yemeğini yemeye başladı. Dayım Kenan abimin yediğini görünce, "Bak gördün mü Kenan, ne kadar güzelmiş değil mi? Hem yengen bunu öylesine yapar ki parmaklarınızı bile yersiniz. Bir de üzerine yoğurt dök. Bak ne güzel olacak." Günlük hayatında suskun olan dayım bir türlü susmak bilmiyordu. Kaldığı yerden devam ederdi. "Bu pırasanın içinde neler var biliyor musunuz çocuklar? A, B, C, D, E vitaminleri var. Bütün vitaminler bunun içinde saklı. Yemeyen bin pişman. Hadi çocuklar, tencereyi sıyırın, içinde kalmasın" derdi.
Bu dayımın bitmek tükenmek bilmeyen yemek reklamları alışkanlığıydı. Bir gün ben de Kenan ağabeyim gibi onun reklamına sebep oldum. Bu sefer sofranın ilk menüsü mercimek çorbasıydı. Benim isteyerek yemediğim yemeklerden birisi. Ben de tıpkı Kenan ağabeyim gibi yaptım. İçmekte burun kıvırmaya başladım. Dayım derhal, bu çorbayı içmeyenleri görüyorum aranızda. Nazike, koy bakalım bu nefis çorbadan bir tabak daha bana. Dayım yengemden bir tabak daha isteyince sanki nutkum tutulmuştu. Çünkü çorba o kadar sıcaktı ki sofradakiler daha ikinci kaşıklarını almadan dayım çorbasını bitirivermişti. Bir an çocuk aklımla dayımın damağında teneke olduğunu düşünmüştüm. Şaşkınlıkla dayıma bakarken, Ömer ne bakıyorsun öyle? Daha çorbanı, daha çorban tabakta duruyor. Ne bileyim, iştahım yok herhalde dayı. Bu çorbaya karşı isteksizlik olur mu ya? Dışarıdaki havayı görmüyor musun? Bu çorba adamı soğuğa karşı korur. İçini sımsıcak yapar. Üşümek istemiyorsan hemen çorbanı bitir. Göreceksin bak, sen de yengenden ikinci sefer isteyeceksin. Ancak çorba kalmayacak. Dayımın bu reklamı sayesinde hayatımda ilk defa bu çorbaya elimi sürmüştüm. Sürmüştüm. Devamına geldi. Yaşadığım müddetçe dayımın pek çok yemek reklamlarına şahit olmuştum. Ancak her fani gibi o da göçüp gidince ne dayımın çocukları ne de bizler çocuklarımıza yemeklerimizi imrendirecek sözler bulamıyoruz. Kim bilir? Kabahat bizde de değildir. Çünkü o zamanki yemeklerin malzemesi doğaldı. Şimdi ise her şey doğallığını yitirdiğinden dolayı çocuklarımızın damak tadını imrendirecek bir şeyler bulmakta zorluk çekiyoruz. Büyük bir ihtimalle ondandır. Ne dersiniz dostlar?
Sevgili gönül dostları, bu hikayemde konusu geçen dayımın çocukları, büyükten itibaren sayıyorum, Melih, Ömer ve dayımın Kanada'da oturmaktalar. Onlara burada sizlerin aracılığıyla sonsuz selamlarımı gönderiyorum. Bir başka hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın sevgili dostlar.